Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugünkü video konumuz ne?
Su.
Evet, su. Suyla ilgili bir afiş çalışması yapacağız.
Birisini ver bize.
Evet, afiş çalışmamızın konusu suyu tasarruflu kullanıyorum çünkü geleceğimi düşünüyorum.
Evet, ben
Çalışmamızın konusu bu.
suyu geceye koyuyorum çünkü düşünüyorum.
Evet. Şimdi suyu çok akıtmıyoruz değil mi? Ne yapıyoruz Deren? Bir anlat bakalım.
Suyu çok akıtmıyorum.
Evet.
Evet, ben birden su sesi duymuştum. Birisi suyu açık bıraktığı için suyu kapattım.
Heh, suyu kapattın. Nerede?
Ya bu da birisi suyu açık bıraktığı için birisi unutmuş suyu kapatmış.
Evet.
Ben de bir su sesi duyduğum için onu da suyu kapattım.
Kapattın. Evet. Şimdi. Heh.
Evet, evet, eğer suyu çok... Eğer suyu çok akıtırsak su kilitler.
Evet.
Evet, eğer suyu, evet, eğer suyu açık bırakırsak su gider, damla azar.
Evet.
Damla olur. Evet, elimiz kirli kalırsa bir daha el yıkayamayız. Evet. Elimiz de hala çıplak durabilir. Evet.
Evet.
Sonra elimize damla gider.
Bu afiş çalışmamızda şöyle bir şey düşündük. Resimleri ayarladık. Çıkardık bunları. Şimdi bunların etrafını keseceğiz. Bir de şöyle bir tane büyük bir karton aldık. Bu kartonu şöyle ikiye katlayacağız. Evet, ikiye katlayacağız. Birisi Ceren'in, birisi Deren'in olacak. Biz bundan iki tane afiş çıkaracağız.
Evet.
Tamam mı?
Evet de benim ismim yazıyor burada.
Orada Ceren yazıyor olsun. Oraya sonra ben onları şey yaparım. Şey yaparım. Bir, kiminse onun ismini veririm.
Evet ama yine de benim kartonumu paylaşacağız.
Heh. Paylaşacağız. Evet, bu kartonu böyle ikiye koyacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Sizler de afiş çalışmasını bu şekilde yapabilirsiniz. Burada amacımız suyun az kullanılması değil mi? Çeşmeyi çok açmamamız, ellerimizi yıkarken çok aşırı suyla el yıkamamalıyız. Az suyla çok suyu tüketmememiz gerekiyor. Çünkü suyu çok çok açarsak dünyadaki sular biter.
Evet.
Suyu tasarruflu kullanmamız gerekiyor.
Eğer suyu çok hızlı açar, suları dağılabilir.
Evet, evet.
Biz suya boğulabiliriz.
Evet, suya boğulabiliriz.
Nefessiz kalabiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum sana. Evet.
Su da benim suyum.
Eğer suyu açık bırakırsak dünyamız pis olur.
Evet, dünyamız pis olur suyu açık bırakırsak. O yüzden
Çamur yapraklar olur.
Bak.
Aha.
Eğer suyu hızlı açarsak dünyamız çok kirli olur.
Evet.
Dünyanın içi de kirli olur, haller kirli olur, bizim kıyafetlerimiz de kirli olur. Evet, böylelikle de dünyanın içi hem çamur hem ıslak hem kum hem de sangana.
Evet, evet. Aha. Şimdi şöyle düşündüm ben. Böyle bir karton. Şimdi Ceren Deren'e iki tane afiş yapacağız biz. Afişimizin konusu suyu tasarruflu kullanıyorum çünkü geleceğimi düşünüyorum.
Evet.
Şöyle bir başlık yapacağım şunu. Birer tane aynı yazıyı koyacağız. Fakat Ceren ve Deren'e ayrı resimler seçtim ben. Şundan şimdi Ceren ve Deren resimlerini seçsin. Biri bu, biri bu. Birini biriniz, birini biriniz alacak. Ha, nasıl yapacaksınız?
Bu benim mi?
Deren, sen bunu almak ister misin? Bunu mu alacaksın sen Deren? Ama bunlardan birini seçeceğiz anneciğim. Ha.
Şunu istedim.
Hangisi? Şunu mu istiyorsun? Tamam, bu Deren'in olsun. O zaman şu Ceren'in olacak.
Ben de
Tamam mı? Hayır hayır, öyle olmayacak anneciğim. Şu eli de Ceren, bunu mu istiyorsun, bunu mu istiyorsun? Bunu da sen seç şimdi. Heh, tamam. Bu da Ceren'in olacak. Bu da Deren'in olacak.
bu.
Bunu da ikiye böleceğiz. Bundan keseceğiz ya. Şöyle.
Evet, biz keselim mi?
Yani kesin, kesebilir misiniz aynı etrafından?
Evet, keseceğiz.
Kesebilirsiniz. O zaman şöyle yarısı Ceren'in, yarısı Deren'in olacak. Heh, şimdi kesmeye başla bakalım.
Nasıl? Böyle.
Hı hı, evet, ortasından kes. Sakın kafaları kesmeden kesiyor Ceren. Hı hı.
Ben. Hadi bakalım. Annem bak, annem bak aynı olsun mu?
Şimdi Deren kessin. Evet. Evet. Şimdi Deren kesiyor. Deren de kessin. Sonra bu aynı oldu anneciğim.
Annem aynı oldu değil mi?
Afişleri yerleştireceğiz. Ne yapacağız? Şimdi herkesin resmi belli oldu. Ona göre ayarlayacağız. Hı.
Annem kafaları kesmedim değil mi?
Kesmedin anneciğim. Deren de kessin. Suyu tasarruflu kullanıyorum. Çünkü geleceğimi düşünüyorum. Sloganımız bu.
Hı hı.
Afiş çalışmamızı başlatıyoruz. Evet, getir bakalım.
İkisi aynı ız oldu.
Evet, ikisi aynı yüz oldu. Kesiyor. Deren de kesiyor. Resimleri kızlar boyayacaksınız.
Hı hı.
Tamam mı? İstediğiniz renge. Ben o kısma karışmayacağım. Kendi hür iradeleriyle istediği renge boyayacaklar. Olay bu. Proje çalışmamız bu.
Evet, şimdi Deren.
Ben bir damlayım. Hadi bırakalım.
Ben bir damlayım. Evet, çok güzel.
<laughs> Kafayı kes.
Evet, bitti değil mi? Kafalar bitti. Şimdi devam ediyoruz.
Kafayı kesmedim. Yavaş yavaş damlayalım. İlk önce bu damla, sonra bu damla. Bir sürü ikisi damla. Damlalar hep dans eder ve uçarlar havada. Dönerler ve akarlar ve böylece hem dönerler.
Nefretleri zarar verirler.
Nip doktor damlaları görünce kaçarlar.
Kızlarım Ceren ve Deren afiş çalışmalarını yapıyorlar ve neye başladılar? Boyamalara başlayacaklar. Herkesin resimleri belli. Gönlüne göre boyayacaklar. Kızlar, size tek bir soru soracağım. Suyun rengi ne renk?
Mavi.
Mavi.
Ona göre istediğiniz gibi o resimleri lütfen boyayın.
Evet. Anne.
Sonra onları kartona yapıştıracağız.
Anne.
Ve afiş çalışmamızı tamamlamış olacağız.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Evet anneciğim, ben muslukları pembeye boyayacağım.
İstediğin gibi boyayabilirsiniz. Gönlünüze göre boyayın. Hayalinize göre boyayın, tamam mı? Şimdi siz başlayabilirsiniz artık.
Tamam. Ben ilk önce muslukları yapacağım. Şunları kenara çekeyim.
Ben şunu.
Hı?
Mavi.
Evet, istediğiniz gibi boyayın.
Pembe. Ama hızlıca boya, tamam mı?
Hı hı.
Olamaz, mavi kırıldı. Bir şey olmaz. Şunu arayayım. Ucunu atsam mı acaba? Oo, bunun da kırılmak üzere. Aa, kırıldı işte anne.
Köpük anne renk olmuş bir bakayım. Olsun, ben de sarıya boyayayım. Köpüğü. İlk önce şunu açmam gerek. Anne uç kalemim var mı sende?
Hı?
Ucu bitiyor bunun.
Getir. Bunu da yapayım.
Ay. Of, bunun ucu da kırıldı. Anne bunun ucu kırıldı. Yaramaz, yaramaz, yaramaz sistem. Bence musluğum çok güzel olacak. Bence musluğum çok güzel olacak. Senin musluğun kötü olacak. Şaka şaka, senin musluğun güzel olacak benden. Şimdi yapacağım. Ay. Çık bakalım. Biraz sırayı anne uç kalemin sende mi?
Aa,
Ver bana.
Ben yapayım. Ver sen bana. Onun ucu var anneciğim.
Anne. Bir bakayım. Tamam, duyuyorum.
Var onun ucu.
Şimdi kesinlikle anneleri bulacağım. Evet, benim musluklarım bitti. Anne musluklarım güzel olmuş mu?
Olmuş anneciğim. Devam et bakalım. Hadi.
Hı hı.
Suyun rengini bayağı.
Bence damladan mavi olsun, çok güzel olur.
Hı? Evet.
Aa, mavi gel bakalım. Bu ışık maviye benziyor. Anne uç kalemi. Ay burada mı?
Orada orada anneciğim orada.
Tamam, dama bitti. Annem damaları çok güzel yaptım değil mi?
Hı hı, çok güzel.
Sıra kavanozu ne renge boyayayım? Ben kavanozu renkli boyayacağım.
Kavanozun cam değil herhalde. İstediğin camsa cam olmasın kavanozun. İstediğin renge boyayabilirsin kavanozu.
Tamam. Renkli boyayacağım ben. O yüzden pembe yazdım.
Heh.
Pembe yazdım ama bunu.
Tam bir tane değil ki pembe, iki tane. Öbür pembe nerede? Yere mi düşürdünüz? Yere mi düştü?
Dur. Kardeşim istersen sen bunu al. Neyse mavi de kullanacağım. Hı hı. Turuncu yazdım. Ya da yeşil. Hı hı. Şimdi turuncu yazdım. Ay. Hı hı. Turuncuya başlayacağım. Annem ben kavanoza çizgiler çeksem nasıl olur acaba?
Güzel olur. Çekebilirsin çizgiler.
Hı hı. O zaman çizgi çekeceğim. O zaman çizgi çeksem bu yazdım.
Hı hı.
Anne bunu boyayayım mı?
Evet, boyayacaksın. Onu da boyayacaksın.
Ucunu açmam gerek.
Hı?
Of.
Ver onu bana, ben yapayım. Sen yapma.
Şimdi üstüne boyama. Saçım pembe alabilir miyim? Pembe. Kardeşim. Aa! Unuttum. Aa! Nerede pembe ya? Kısma bak. Kısma bak bak bak. Hey! Burada burada. Ah. Neyse. Kolay. Hı hı. <laughs> Şurada mavi. Ya hayır, mavi alabilir miyim? Neyse. Bana mavi ver. Ay. Mor lazım da mı kardeşim? Mam. Kardeşim. Mızık geldi.
Boyalarınızı paylaşıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Paylaşmak neydi?
Güzeldi.
Evet, paylaşmak güzeldir değil mi? Ya ben açayım annem, sen kirletiyorsun.
Ama da ama yine de ay, şimdi yiyeceğim. Hı hı. Mavi de.
Hı, mavi.
Annem ben çizgileri yekli yapıyorum.
Hı hı.
Çok güzel olacak değil mi çizgiler? Yekli. Şimdi turuncu lazım. Şimdi turuncu nerede? Turuncu nerede? Turuncu nerede? Sürmüş. Kullanacağım. Şimdi bana Şimdi bana tekrar mavi lazım. Anne. Piş, piş. Damlayı boyadığıma göre. Şimdi posteri boyayayım. Huh. Ama başka var mı da? Hı, varmış. Ucu bitmiş. Mavi değil mi? Hayır hayır bitmedi, şaka yaptım. Hemen kavanoz güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Sıra. Ha, anne bunu boyayacak mıyız?
Boyayacaksınız anneciğim. Onu koy.
Peki ya bunu?
Onu boyamasanız da olur. Onu bırakabiliriz.
Peki ya bu?
Onlar boyanabilir. Hı. Şimdi şunu buraya koyalım.
Anne.
Şimdi onu boya.
Anne bunlar boyanacak mı?
Boyanacak onlar da.
Annem ben bunun tırnaklarını oje yapayım mı?
Yap.
Tamam. İlk önce musluktan başlamıştım. O zaman pembe yazdım. Şuna bakacağım. Karşım pembe alabilir miyim? Şurada var. Bak aşağıda düştü. O değil. Bu burada olmaz ki. Ay güzel öğrenmiş.
Pembe al bakalım.
Hoppa. Hı? Bu nereden çıktı? <laughs>
Hadi bakalım. Tamam hadi bakalım. Güzel gidiyor.
Aa, bunda neden acı yok ki?
Ne yok?
Acı yapmak isterdim buna.
Ojemi yaparız. Dur. Ama ben tırnak yapayım sana.
Ocamı yapmak istedim.
Şöyle yapalım. Şuralarına oje yapabilirsin.
Dergişime yaptım mı?
Ha, onu.
Hayır. Ha, hayır benim zaten var.
Heh, var.
Anne.
Onu da yapalım. Dur. Onu da şöyle yapalım. Şöyle. Tamam mı? Buralarını oje yap. Oldu mu? Şuraya oje yap. Şuralarını. Tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Pembe oje.
Anneciğim ben bu resme bakarak çiziyorum.
Tamam, çok güzel.
Bunun altını boyamayı unuttum. Ama hemen boyayacağım. Ne rengi? Pembe. İşte.
Hı hı, çok güzel.
Şimdi bana şunu daha gerek. İşte burada. Annenin burada. Şu. Şunu alalım. Ceren de Deren ikisi.
<laughs>
Pembe. Kaçım mor lazım da bana mor. Kaç bana mor lazım. Mor alacağım biraz. Bence çok güzel olacak. Benim için. Neyse ben oynamaya devam. Neyse ben etkinliğe devam edeyim.
Karton. Şu şekilde kartonun üstüne yerleştirdik. Şimdi yapıştırmaya başlayacağız. Şimdi şöyle bir yapışkan var elimizde. Onunla yapıştırmaya başlıyoruz.
Evet, o benim yapıştırıcım. Ama çok ayıp oldu.
Başlıyoruz, tamam mı? Bu şekilde.
Annem
Dur anneciğim, beraber yapıştıracağız. Yapıştırmayı yaparken de kenar... Fazla döküldü. Ay, bu nasıl aktı böyle? Çek bakayım anneciğim. Yeri, her şeyin yeri belli ya. Bu şekilde şöyle buraya yapıştırıyoruz. Görünüyor mu? Ha, tamam.
evet şimdi evet
Onun üstünden de şöyle ne yapıyoruz?
destekliyoruz.
Evet. Heh.
Şimdi bunun kurumasını bekleyelim.
Evet, bunun kurumasını bekleyeceğiz. Hı.
Ama kuruyana kadar hiç dokunmayacağız.
Evet, hiç dokunmayacağız. Şimdi bunu yapacağız. Şöyle kenarlardan yapıyoruz.
Ben iyice destekleyelim. Merhaba arkadaşlar. Çok soğuk oldu, çok soğuk.
Şöyle kenarlardan.
Bu yapıştırıcı güzel kokuyor. Ben de bir koklayayım. Oo, çok güzel kokuyor bu yapıştırıcı.
Evet. Bütün böyle kağıdı bütün her tarafını dolaştırıyoruz.
Oh, çok güzel kokuyor.
Şöyle yapıyoruz.
Dayanamıyorum bu kokuya.
Şöyle ortaya da yapabilirsiniz.
Dur anne.
Oh, bu sefer ben yapıştıracağım. Bunun yapıştırıcı bayağı güzel kokuyor.
Dur anneciğim, ben yapayım.
Oh. Çok güzel kokuyor, öyle değil mi?
Dur kızım, dur kızım.
Oh.
Anneciğim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dur kızım, düzgünce, düzgünce.
Dur sana yardım edeyim.
Bu şekilde boyamalarımızı yapıştırdık.
Böylece dirsek diyoruz.
Hı.
Böylece çıkmıyor dirsek dediğimizde.
Evet.
Bu kokuyor.
Sıra bu.
Daim yapıştırıcı güzel kokuyormuş, öyle değil mi?
Hı.
Dayanamıyorum bu kokuya asla.
Şöyle bunu da buraya yapacağız. Oraya biraz fazla getirmişiz ya.
Kardeşim ben de pembe rengi seviyorum.
Hı, tamam.
Ama pembe renkte turuncu güzel olmuyor. Hadi bir daha toplayalım.
Koklamayın anne.
Oh!
Tiner kokusu gibi ya resmen. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Böyle kenarlarına.
Dur sana yardım edelim mi?
Şöyle. Dur anneciğim, ben ayarlayayım. Yer kalmamış çok fazla. Dur ben yapayım onu. Dur ben yapayım. Sen üstüne yapıştır.
Oo, çok güzel kokuyor bu.
Dur anneciğim. Dur. Dur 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 dur. Ben yapayım.
Dur anne sana yardım edeyim.
Dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur kızım. Dur anneciğim, dur. Acele etmeyin. Tamam.
Çok soğuk.
Şimdi tamam. Evet.
Çok soğuk.
Heh. Şimdi de şu damlaları yapıştıracağız.
Böyle dirsekleyeceğim ben.
Hı hı.
<laughs> Bunun içinde boyamayı unuttum ama hemen boyayacağım. Annesini boyamayı unuttu kardeşim.
Hı hı.
Biraz sonrasını boyasın. Olasını mor yapayım.
Şunu buraya yapıştırdım. Şu kağıdı. Sonra biraz büyük olduğu için bunu da bunun üstüne yapıştırmış gibi olacağım. O şekilde. Sonra biraz yukarı alırım bunu da. Bunu da yapayım.
Suyu tasarruflu kullanıyorum çünkü geleceğimi düşünüyorum isimli afiş çalışmamız burada sona ermiştir. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye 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 bye.